Sabah aklınıza gelen tek bir olumlu düşünce bütün gününüzü değiştirebilir. Bu sözü okuyunca insanın içine anında bir umut doluyor. Basit, ulaşılabilir ve sanki kontrol tamamen senin elindeymiş gibi hissettiriyor.
Sırrı tam da orada zaten. Basitlik ve kontrol yanılsaması. Çok karmaşık sorunlarımıza inanılmaz basit çözümler sunuyorlar ve bu basit vaat devasa bir pazar yaratmış durumda.
Ne kadar büyük bir pazardan bahsediyoruz?
Şöyle söyleyeyim, kaynaklardan biri küresel kişisel gelişim pazarının 2024'te yaklaşık 45,7 milyar dolar değerinde olduğunu gösteriyor.
45 milyar dolar.
Evet, ama durun, daha ilginci var. 2034'e kadar bu rakamın neredeyse ikiye katlanarak 84 milyar dolara ulaşması bekleniyor.
84 milyar dolar mı? Bu birçok ülkenin gayri safi yurt içi hasılasından bile büyük bir rakam. Demek ki ortada gerçek bir talep var. İnsanlar bir arayış içinde.
Kesinlikle. Ve bu bilinçli bir arayış. Türkiye'de yapılan bir yaşam koçluğu araştırması da tam bunu destekliyor. Katılımcılara bir koçtan ne bekledikleri sorulduğunda cevaplar çok net.
Ne diyorlar?
Hizmetin kalitesi, koçun eğitimi, tecrübesi ve gerçekten motive edici olması. Yani insanlar paralarını sokağa atmak istemiyor. Karşılığında somut bir fayda, bir profesyonellik bekliyor. Endüstrinin bu kadar büyümesinin sebebi de bu meşru arayış.
Peki bu devasa endüstri, özellikle dijital dünyada bu meşru arayışı nasıl bu kadar güçlü bir ikna makinesine dönüştürüyor? Yani bir Instagram gönderisi, bir YouTube videosu nasıl oluyor da binlerce insanı yüzlerce dolarlık bir kursu almaya ikna edebiliyor? Sadece güzel sözlerden daha fazlası olmalı.
Kesinlikle daha fazlası var. Burada dijital retorik dediğimiz bir kavram devreye giriyor. Yani antik çağlardan beri bilinen ikna sanatının modern teknolojiyle birleşmesi.
Dijital retorik.
Evet. Elimizdeki bir akademik çalışma, Netflix ve Spotify gibi platformların bile bizi nasıl içeride tutmak için bu yöntemleri kullandığını anlatıyor. Kişisel gelişim figürleri de bunun ustası olmuş durumda. Aristoteles'in 2000 yıl önce tanımladığı üç temel ikna sütununu kullanıyorlar: Ethos, pathos ve logos.
Tamam, bu kavramları biraz açalım o zaman. Diyelim ki ben Instagram'da gezinirken karşıma bir guru çıktı. Bu ethos, pathos, logos üçlüsü onun bir gönderisinde nasıl, yani nasıl ete kemiğe bürünüyor? Somut bir örnekle anlatabilir misin?
Harika bir soru. Şöyle bir senaryo düşünün. Karşınıza çıkan videoda lüks bir arabanın önünde veya tropik bir adada laptopuyla çalışan başarılı bir girişimci görüyorsunuz.
Tamam, klasik bir görüntü.
İşte bu ethos, yani güvenilirlik ve otorite inşası. O araba, o tatil, Ekranda beliren 1 milyon takipçi yazısı size bilinçaltından şunu söyler: Ben başardım, zenginim ve mutluyum. Dolayısıyla benim söylediklerim doğrudur ve dinlemeye değer.
Anladım, o psikofizyolog gibi uydurma ünvanlar da herhalde bu etosu güçlendirmek için.
Birebir. Önce bu kişi dinlemeye değer algısını yaratıyorlar. Sonraki adım ise pathos.
Yani duygu.
Aynen öyle. Pathos yani duygusal bağ kurma aşaması. Aynı guru o lüks arabanın önünde size dönüp şöyle diyor: Ama ben her zaman böyle değildim. Yıllar önce borç batağında kimsenin bana inanmadığı, depresyonda bir insandım. Tıpkı şu an senin hissettiğin gibi.
O ben de sizden biriydim hikayesi. Çok tanıdık.
Evet, gözleri dolar, arkada hüzünlü ama umut veren bir piyano müziği başlar. İşte bu pathosun zirvesidir. Seninle aynı yerden geldiğini, senin acılarını anladığını söyleyerek aranızdaki duvarları yıkar. Sizi savunmasız ve mesajını almaya tamamen açık hale getirir.
Güvenilirlik tamam, duygusal bağ da tamam. Son darbeyi nasıl vuruyorlar peki?
Son darbe logos ile yani mantıksal çerçeveyle gelir. Guru gözyaşlarını sildikten sonra kameraya döner ve der ki, bütün bunları Evrensel Başarı Yasası adlı 5 adımlı kanıtlanmış sistemim sayesinde aştım. Bu sistemi takip edersen sen de 90 gün içinde finansal özgürlüğüne kavuşabilirsin. Bilimsel olarak kanıtlanmış bu adımlar için link bio'da.
Kanıtlanmış sistem, bilimsel adımlar.
İşte bu da logos. Aslında orada da bilimsel hiçbir şey yoktur. Reddit'teki bir kullanıcının dediği gibi bu genellikle içi boş bir vaattir. Ama 5 adımlı sistem, kanıtlanmış formül gibi ifadeler sunduğu şeyin mantıklı ve rasyonel bir temeli olduğu yanılsamasını yaratır. Belirsizlik içinde kaybolmuş bir zihin için bu tutunulacak somut bir yol haritası gibidir.
Vay canına! Ethos, pathos, logos. Bu üçlü bir araya gelince ortaya inanılmaz güçlü bir ikna makinesi çıkıyor. Ama işte o Reddit başlıklarına ve akademik makalelere bakınca bu makinenin çok ciddi şekilde ters teptiği, hatta insanlara faydadan çok zarar verdiği anlaşılıyor. Bu kişisel yardımdan kişisel zarara giden yolda tam olarak neler yaşanıyor?
İşte madalyonun karanlık yüzüne geldik. Eleştirilerin odağında birkaç temel sorun var. İlki ve belki de en acımasızı, iş modelinin ta kendisi.
Nasıl yani?
En büyük eleştiri şu: bu guruların çoğu öğrettikleri beceriden, diyelim ki e-ticaret veya dijital pazarlama, zengin olmuyor. Onlar bu becerileri nasıl yapacaklarını anlatan kursları satarak zengin oluyorlar.
Dur bir dakika, bu çok ilginç.
Evet, bir Reddit kullanıcısı durumu harika özetlemiş. Girişimci olmak isteyenlere girişimcilik satan girişimciler.
Yani ürün becerinin kendisi değil, o beceriye ulaşma hayali.
Bu yapı bana biraz şu çok katlı pazarlama yani MLM sistemlerini hatırlattı.
Tam olarak öyle. Arada çok güçlü bir paralellik var. O sistemlerde de katılımcıların %99'undan fazlası ya hiç para kazanamıyor ya da para kaybediyor. Çünkü sistem ürün satmaktan çok yeni üyeler bularak ağı genişletmeye dayanır.
Burada da durum benzer mi?
Çok benzer. Sana satılan şey aslında bir finansal özgürlük hayali. Kursu alırsın, işe yaramaz. Neden? Çünkü yeterince çabalamadın ya da doğru zihniyete sahip değildin.
Çözüm ne peki?
Çözüm, bir sonraki daha pahalı olan ileri seviye kursu almak. Bu asla bitmeyen bir döngü.
Bu inanılmaz bir tuzak. Peki bu döngüye giren insanların psikolojisi nasıl etkileniyor? Çünkü kaynaklarda bu konuda çok ağır ifadeler var. Bağımlılık, nevrotik davranışlar, toksik pozitiflik gibi.
Psikolojik etkiler gerçekten endişe verici ve çok katmanlı. Reddit'teki bir kullanıcı kendi deneyimini o kadar çarpıcı anlatıyor ki, diyor ki, sürekli kendimi geliştirmeye, yeni bir şeyler öğrenmeye o kadar odaklandım ki hayatı yaşamayı unuttum.
Ne diyor?
Onlarca kitap okudum, saatlerce video izledim ama dönüp baktığımda yıllarımı sadece bilgi tüketerek, sürekli kendimde bir kusur arayarak geçirmişim. Bu beni daha mutlu değil, daha nevrotik ve kaygılı birine dönüştürdü.
Baskısı mevcut halinden kronik bir memnuniyetsizliğe yol açıyor yani.
Ve anı kaçırmaya. Bu memnuniyetsizliği bastırmak için de toksik pozitiflik devreye giriyor. Hani o meşhur sadece iyi düşün, her şey yoluna girecek telkini.
Evet, bu belki de en sinsi olanı.
Aynen öyle. Çünkü sürekli pozitif olma beklentisi, olumsuz duyguları ki bunlar son derece insani ve gerekli duygulardır, tamamen şeytanlaştırıyor. Her şey bir nedenle olur gibi ifadeler, bir yakınınızı kaybettiğinizde hissettiğiniz acıyı veya işten çıkarıldığınızda yaşadığınız hayal kırıklığını geçersiz kılıyor.
Ve insanlar bu yüzden gerçek duygularını bastırıyor.
Bastırıyor, utanç duyuyor. En kötüsü de klinik bir durum için profesyonel yardım almaları gerekirken sorun bende, yeterince pozitif düşünemiyorum diye kendilerini suçlamalarına yol açabiliyor.
Buna bir de sosyal medyanın yarattığı o mükemmel hayat vitrinini eklemek lazım. Kaynaklardan birinde aşırı paylaşım patolojisi diye bir tanımdan bahsediliyor. Bu da yetersizlik hissini körükleyen bir başka mekanizma sanırım.
Kesinlikle. O mekanizmanın yakıtı dopamin. Şöyle işliyor. Guru, Instagram'da bitmek bilmeyen storylerle cilalanmış başarılarını sergiler. Sen bir takipçi olarak bunu tükettiğinde bir yandan hayranlık duyarken bir yandan da kendi hayatınla kıyaslayıp yetersiz hissedersin.
Ve sonra sistem sana bir kaçış yolu sunuyor.
Aynen. Sen de kendi küçük ilerlemeni paylaş. Mesela o gurunun bir sözünü kendi story'inde paylaş ya da sabah 5'te kalkıp çektiğin bir fotoğrafı yayınla.
Gelen beğeniler, yorumlar sana anlık bir dopamin salgılatır. Bir anlığına o başarılı topluluğun bir parçası gibi hissedersin.
Ama bu çok kırılgan bir döngü.
Hem de nasıl? Dış onaya bağımlı bir döngü. O onay gelmediğinde altta yatan o kronik yetersizlik hissi eskisinden daha da güçlü bir şekilde geri döner.
Anlıyorum. Yani sistem önce seni yetersiz hissettiriyor, sonra bu yetersizliği gidermek için sana anlık tatminler sunan küçük eylemler satıyor ve bu döngü böylece devam ediyor. Bu sadece birkaç kötü niyetli guruyla ilgili bir sorun değil. Daha yapısal bir problem var gibi duruyor.
Kesinlikle. İşte burada analizimizin en kritik noktasına tüm bu parçaları birleştiren ana fikre geliyoruz. Kaynaklarından biri bu durumu açıklamak için sosyolog Pierre Bourdieu'nun sembolik şiddet kavramını kullanıyor.
Sembolik şiddet. Kulağa biraz akademik geliyor, basitleştirebilir misin?
Tabii ki. Sembolik şiddet, en basit tanımıyla insanları aslında sistemin yarattığı sorunlar için kendilerini suçlamaya ikna etmektir. Kişisel gelişim anlatısının temel taşı nedir? Hayatının kontrolü %100 senin elinde, başarı bir seçimdir.
Yoksulluk bir zihniyettir.
Evet, bu sözler ilk bakışta çok güçlendirici, çok motive edici görünüyor, değil mi? Ama aslında inanılmaz derecede toksik.
Neden toksik? İnsanın kendi hayatının sorumluluğunu alması iyi bir şey değil mi?
Elbette iyi bir şey ama bu anlatı resmin bütününü kasıtlı olarak görmezden geliyor. Ekonomik kriz, toplumsal eşitsizlikler, doğduğun ailenin durumu, yani senin kontrolünün dışındaki devasa sistemik faktörleri tamamen yok sayıyor. Bütün yükü tek başına bireyin omuzlarına yüklüyor.
Anladım.
Ve birey bu gerçekçi olmayan başarı standartlarına ulaşamadığında, ki bu kaçınılmazdır bu anlatı, ona ne diyor? Başarısızlığın tamamen senin suçun.
Sistemik sorunları sorgulamak yerine.
Aynen, sorgulamak yerine yeterince erken kalkmadığı, doğru mantraları tekrar etmediği veya o pahalı kursu almadığı için kendini suçluyor. Ve endüstrinin dehası da burada ortaya çıkıyor. Kısmen kendi yarattığı bu yetersizlik ve suçluluk hissine çözüm olarak neyi satıyor?
Yine kendi ürünlerini.
Yine kendi ürünlerini. Yeni bir kitap, yeni bir seminer, daha pahalı bir koçluk paketi. Bu kendi kendini besleyen ve inanılmaz karlı bir döngü.
Vay canına. Yani sabah aklına gelen tek bir olumlu düşünce gününü değiştirir gibi masum görünen bir sözden yola çıktık. İşin sonunda sistemin bireyi nasıl ezdiğine ve sonra da suçu yine bireye atarak üzerinden para kazandığına dair sosyolojik bir analize vardık. Bu gerçekten yani sindirmesi kolay değil.
Kesinlikle değil. Bitirirken aklımda kaynaklardan birinde karşıma çıkan yazar Kurt Vonnegut'tan bir alıntı var. Diyor ki, yaratıcı yazarlık dersi verdiğimde öğrencilere her zaman şunu söylerdim. Karakterlerinizin hemen bir şey istemesini sağlayın. Bir bardak su bile olsun.
Bir bardak su bile olsa.
Evet, devam ediyor. Modern hayatın anlamsızlığıyla felç olmuş karakterlerin bile zaman zaman su içmesi gerekir.
Çok güzel bir söz.
Bu söz size ve bize üzerinde düşünecek bir soru bırakıyor aslında. Hayatımızın her saniyesini optimize etmeye, her anı verimli kılmaya, sürekli bir sonraki en iyi versiyonumuza ulaşmaya yönelik tavsiyelerle bombalandığımız bir dünyada, belki de en radikal ve en anlamlı kişisel gelişim eylemi tüm bunlara bir anlığına sırt çevirmektir.
Sadece durmak.
Sadece durmak.